Tropikal orman baskısı. Bu ressam canlı renkler kullanarak tropikal bir ormandaki maymunların resmini yapmış. Siz de baskı yöntemini kullanarak bir tropikal orman sahnesi yaratabilirsiniz. Yaprak baskısı yapmak için bir yaprağın üzerine koyu kıvamda bir miktar boya sürün. Yaprağı kağıdın üzerine iyice bastırın, sonra yavaşça kaldırın. Çiçek yaparken çok sayıda baskı yapmanız gerekecek. Çiçeğin ortasındaki noktaları yapmak için parmak uçlarınızı kullanın. Tropikal orman sahnesi yapmak için farklı şekil ve büyüklüklerde yapraklar kullanın. Çiçekler. Yaprak baskısıyla çiçekler, uzun yeşil gövdeler ve kıvrımlı sarmaşık dalları yapın. Kelebek. Gövdeyi yapmak için ince, uzun bir yaprak kullanın. Farklı bir renkte boya seçip bununla 4 kanat yapın. Sonra da parmak ucunuzda 2 göz ekleyin. Tomurcuk. Çiçek tomurcuğu yapmak için kenarları birbiri üzerine binen 3 ya da 4 baskı yapın. Sonra da gövdeyi ve yaprakları ekleyin. Papağan. Oval bir gövde ve yuvarlak bir baş yapın. Sonra da bir göz ve bir gaga. Kuyruk tüylerinin baskısını yaparken ince, uzun yapraklar, kanatların baskısını yaparken geniş yapraklar kullanın. Böcekler. Böcek için önce boyayla bir oval yapın. Ortasına bir çizgi çizin. Gözlerini ve beneklerini ekleyin. Tırtıllar. Kıvrımlı bir çizgi yapın. Göz olarak bir nokta ve bir sürü bacak ekleyin.